Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün semizotu salatası yapacağım. Bir bak böyle temizledim. Ve salatalık ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir kase yoğurt hazırladım böyle. Birkaç diş sarımsak rendeledim, ekleyelim. Biraz tuz ekleyelim. Biraz yağ ekleyelim. Yoğurdu ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz pul biber ekleyelim.
Salatamız da hazır. Çok güzel olmuş. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun inşallah. Görüşmek üzere. Değerli kardeşlerim, ben bugün e, semizotu salatası yaptım. Çok güzel olmuş. Tarifini YouTube kanalımda bulabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun inşallah. Allah işinizi, gücünüzü rast getirsin. Görüşmek üzere.